yirmi sekiz Şubat mağduruyum. yirmi sekiz Şubat yani e, iki bin yılında ben e, sekiz buçuk senelik öğretmendim. Milli Eğitim'de çalışıyordum. İlahiyatçıyım. E, şimdi o dönemde neler yaşadık inanın ben size toplu olarak neler yaşadığımızı şuradan başladık, şöyle oldu da diyemiyorum. Çünkü direkt olarak bize e, sıralamaya da hiç uymadan, hiçbir şekilde uymadan bize verebilecekleri cezaları vermeye başladılar. Mesela ben şey e, müdürümün şöyle çağırdığını hatırlıyorum. Ben sana ceza vereceğim dedi. Ben de ama nasıl yazacağımı bilemiyorum demişti. Ben onu hiç unutmuyorum. E, ben de dedim ki müdür bey siz yazılı vermeyin madem. Daha doğrusu sözlü vermeyin. Ben size yazılı bir cezamı getireyim, ona bakarak bana ceza verin dedim. Öyle bir cezayla başladık. E, maaştan kesme, işte uzaklaştırma. Mesela ben yeni bir doğum yapmıştım. Ücretsiz izin vermediler. Kaymakama çıktım. Kaymakam dedi ki hoca hanım sizin isminize ücretsiz izin vermiyorlar. Ya açsın ya da istifa etsin diye uğraşıyorlar. Ben de e, kaymakam bey ben istifa etmeyeceğim. O zaman hoca hanım eğer e, utanıyorsanız arkadaşlarınızdan sizi bir köy okuluna verelim demişti. Ben de kaymakam bey bana bir iyilik yapacaksanız beni açığa alın, çocuğum çok küçük dedim. Bakıcıya da bırakmak istemiyorum, çok küçük. Çünkü süreceklerini biliyorum. Beni açığa aldı ama üç ay sonra çocuğum dokuz aylık olunca bir kış günü yine çağırdılar beni. Hemen bir saat içinde geleceksin dediler. Gittim ee, okula ve beni başka bir ilçeye, ulaşımı çok zor olan bir ilçeye sürdüler. Orada da epey bir zaman geçirdik. Ondan sonra ben Diyanet'e geçiş yaptım. Benim şahsımda bu çok ilginçtir. Arkadaşlarımızın mağduriyetleri de öyle, birbirlerinden farklı. Diyanet'e kurumlar arası geçiş yaptım. Fakat müftü beni çağırdı. Ee, Vali Bey beni aradı dedi. Sizin cezalı olarak burada rahat çalışmanıza göz yummak istemiyorlarmış. Ankara'dan aramışlar ee, ve beni Diyanet'ten başörtüsünden attılar. Ee, yani böyle mağduriyetler yaşadık. Biz nasıl yaşadık? Yani şimdi ben de düşününce hayretler içinde kalıyorum. Şikayet edeceğimiz, yani neden bunu yapıyorsunuz diyeceğimiz hiçbir yerimiz yoktu.
E, Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniyken iki bin yılında görevimden başörtülü çalışmak sebebiyle ihraç edildim. E, bu, bu süreç kıyafet yönetmeliğinin ihlali şeklinde geliştiği halde e, bunun yönetmelikte karşılığı cezası, yani görevden ihraç olmadığı halde biz bulunduğumuz kurumda e, yaptığı e, ideolojik çalışmalarla kurumun sükun ve huzurunu bozar maddesi gereği yüz yirmi beş E A maddesinden ihraç edildik. Ve bu e, karar verilirken hiçbir şekilde yargıya müracaat edemedik. Daha doğrusu idare tarafından bir mahkemede yargılanmadık. Sadece tek müfettiş raporuna dayanılarak e, Bakanlık Müsteşarlığı'nın onayıyla cezamız e, uygulandı.
Bu iki bin yılından iki bin altı yılına kadar biz hak arama çalışmalarını devam ettirdik. İç hukuk tükendi fakat mahkemeler birer birer aleyhimize sonuçlandı. Dönemin hassas şartları gereği bunu çok da garipsememek gerekir. iki bin altı yılında çıkarılan e, sicil af yasasıyla biz görevimize döndük. E, o arada geçen yıllar memuriyetten sayıldı fakat e, arada geçirilen e, zararımız telafi edilmedi. Biz bu özlük hakları dahil maaşlarımızın, ek ders ücretlerinin telafi edilmesini, tazmin edilmesini istiyoruz hükümetten, devletten. Şöyle ki ben doksan iki yılında göreve başlamışken benimle emsal olarak başlayan herhangi bir memur bugün hangi haklara sahipse, hangi kademelerdeyse, maliye özlük haklarını almışsa aynı şekilde olmamız gerekir. Eşitlenmesini istiyoruz kısaca. Ve bu hakların alınması, alınması için de altmış yıl beklemek istemiyoruz. Çünkü bazı arkadaşlarımız ahirete irtihal etti. Bazılarımız bir takım e, rahatsızlıklar geçiriyor. Artık yani yaşımız da beklemeye e, uygun değil. Biz e, adaletin yaşarken de tesis edildiğini görmek istiyoruz. Bunu yetkililerden bekliyoruz.
bin dokuz yüz doksan yedi yirmi sekiz Ekim'de ana sınıf öğretmeni olarak atandım. Ve yirmi iki yaşında öğretmenlik heyecanıyla çocukla, çocukları sevmenin, e, verdiği bir motivasyonla göreve başladım. Bir ay geçmeden, e, hizmet içi eğitimde fişlenerek başınızı açacak mısınız, açmayacak mısınız gibi bir orada ilk, e, işlemler başlatıldı ve her ay soruşturma geçirdim. Yani verilebilecek bütün cezaları verdiler. Uyarı, kınama, aylıktan kesme, en sonunda görevden kısa süreli uzaklaştırma derken atıldım. doksan dokuz, e, Ocak'ta. E, ve öğretmenlik, e, yapabilecek miyim? Hayallerim çok azdı. Okula gittiğimde, yeğenlerimin okuluna gittiğimde hüzünleniyordum. E, ve ben burada bir suç işlemi, işlememiştim, hainlik yapmamıştım. Sadece Allah'ın öm-, emri diye başımı örttüğümü söylüyordum. Ama siyasal simge diyerek, e, ve biz bunu ifade ettiğimiz halde Allah'ın emri, ben Müslümanım, bu ülkede yaşıyorum, ben bu vatanın evladıyım diye yazarak her seferinde, e, Allah için örttüğümü söyleyerek siyasal simge olmadığını söylediğim halde görevden atıldım. Ben iki bin altıda geri dönmedim. Çünkü o zaman da demiştim ben suç işlemedim. Ve baktım ortam çok sakin değildi yine. iki bin on üçte döndüm ben. Ee, ve Ankara'da olduğum için Ankara'da yine ücra bir köşedeydim. Ama olsun, ben mesleğime dönmüştüm. Sonra bu özlük haklarımız var. İşte bizim, e, memuriyette geçen süre var. Onlarla uğraşırken belgelerim kayboldu sürekli. Bilmiyorum, hani yine sonradan on beş Temmuz'da FETÖ ayağı ortaya çıktı. Ben diyorum elimi nereye atsam belgelerim kayboluyor, tekrar isteniyor. Ben gidiyorum İl Milli Eğitim'de düzelttiriyorum, tekrar bozuluyor. üç seneye yakın uğraştım ama şu anda yine boşluklar var. Şu anda, e, tam olarak mağduriyetlerimiz giderilmedi.
Ee, ve insanlar yaşamadığı için inanmak istemiyorlar çoğu zaman. Ama biz bunu yaşadık. Yaşayan bilir. Hala işte mağduriyetiniz bir türlü bitmedi gibi tepkiler alıyoruz. Ama kendileri yaşasaydı daha büyük vaveyla çıkarabileceklerine eminim. Biz hiçbir yere zarar vermedik. Sadece imani duruşumuzu gerçekleştirdik. Şu anda öğretmenlik yapıyorum. Ee, yeni iki tane küçük çocuğum oldu. Ve e, bitirmeye çalışıyorum. İşte emeklilik süremi doldurmaya çalışıyorum ama öğrencilerimle uzaktan eğitimde bile buluşabilmek beni çok mutlu ediyor. Şu anda faal olarak çalışıyorum. Ee, ve eksik olan haklarımın giderilmesini istiyorum. Şu anda istediğimiz bir suç işlemedik. İade-i itibar istiyoruz. Ve haklarımızın tazmin edilmesini istiyoruz. Zararlarımızın giderilmesini istiyoruz. Ee, yani yıllarca on dört yıl sonra ben göreve döndüm. Ve şu anda hala haklarımızda eksiklikler var. Onların giderilmesini istiyorum.
Şu anda e, öğretmen olarak Milli Eğitim'de çalışıyorum. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniyim. E, yirmi sekiz Şubat'ta da öğretmendim. İmam Hatip'te meslek dersi öğretmeni olarak çalışıyordum. Başörtümden dolayı İmam Hatip gibi bir okulda meslek dersleri öğretmeni iken, Kur'an-ı Kerim tefsir hadis derslerine girerken yirmi sekiz Şubat'ta başörtülü olmam sebebiyle soruşturmalar başladı ve ihraç edildim. iki bin sekizde de mesleğime yeniden döndüm. iki bin altıda çıkarılan sicil affı sebebiyle. Sicil affı ifadesine zaten üzülüyorum. <laughs> Bütün arkadaşlarım gibi, bütün mağdurlar gibi. Biz suç işlemedik, devlete karşı hiçbir suç işlemedik. Üstelik ben sadece haritada bildiğim o Van ilini öğretmen olarak gitmişim, devletin öğretmeni olarak gitmişim. Orada devletin müfredatına göre dersler veriyorum. Hiçbir gayri yasal işim yok, herhangi bir örgütle bağlantım yok, bir faaliyetim yok. Sadece ve sadece başörtülü olmam sebebiyle bana e, yirmi sekiz Şubat'la başlayıp ihraç tarihi olan iki bin bir Nisan ayına kadar e, soruşturmalar sebebiyle ve e, sözlü ifadelerle bir sürü baskı uygulandı. Hatırlamak istemiyorum o dönemi. Çok e, büyük travma yaşadık. İade-i itibar istiyoruz. Çünkü evet, devletimizin büyüklerinden istirhamımız. O dönemde size böyle bir yanlışlık yapıldı. Siz suçlu değilsiniz. Siz inancınızın gereğini yaptınız. Sade bir vatandaştınız ama size bunlar yapıldı haksız bir şekilde. Biz devlet olarak sizden özür diliyoruz densin yani, hiç olmazsa bunu istiyoruz.